Merhabalar arkadaşlar, Paraf Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Ahmet Berkay Bayram, Bahçeşehir Üniversitesi 3. sınıf diş hekimliği öğrencisiyim. Bugün sizlere diş hekimliği bölümü hakkında detaylar vereceğim. Bölümümüz 5 yıllık bir bölüm. İlk 3 sene daha çok teorik dersler ağırlıklı ama pratik derslerinde çok yoğun olduğu bir eğitim hayatımız var. Daha sonraki 4. ve 5. sınıfta neredeyse teorik derslerimiz olmuyor ve sadece staj ve klinikte hastaların başında uygulama şeklinde işliyoruz derslerimizi. Diş hekimliği bölümü çok yoğun bir bölüm. Bu yüzden fakülteye girdiğiniz ilk günden itibaren bu sizin tamamen hayatınız oluyor. Ne zaman bir sosyal aktivite yapacak olduğunuzda aklınızın bir köşesinde her zaman yetiştirmeniz gereken bir ödev, çalışmanız gereken bir ders oluyor. Bu yüzden bölümü seçerken severek seçmeye çok dikkat edin. Bölüm gerçekten masraflı bir bölüm. Bölümü seçerken bu bence önemli bir kriter olmalı. Çünkü biz malzemelerimizi döviz üzerinden alıyoruz ve her geçen gün hem fiyatı değişebiliyor ve gerçekten fahiş fiyatları bulabiliyor. O yüzden bölüm seçmeden önce bence bunları birazcık araştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Kendinizi iyi bir hekim olarak yetiştirdiğinizde mezun olduktan sonra iş bulma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Stajlar konusunda da bildiğim kadarıyla hemen hemen bütün üniversiteler kendileri öğrencilere staj imkanı sunuyorlar. Benim üniversitem özelinde bizim üniversitemizin hastanesi var ve 4. ve 5. sınıfta benim stajlarım orada gerçekleşecek. İngilizce bence çok önemli. Çünkü günümüzde çok fazla diş hekimi mezunu var ve kendinizi bir şekilde onlardan ayırmanız gerekiyor. Bu konuda da kendinizi çok geliştirmeniz lazım. İngilizce biliyor olmak sizi bütün dünyaya açıyor ve kendinizi geliştirme konusunda herhangi bir limitiniz kalmıyor. Bu yüzden kendinizi diğerlerinden ayırmak için çok kıymetli bir anahtar olduğunu düşünüyorum. Bence bu bölümde sosyal becerileriniz en önemli şey. Çünkü siz meslek hayatınızda 30-40 yıl boyunca bu mesleği yapacaksınız ve her gün günde belki 10 tane farklı insanla tanışacaksınız, onların hayatlarına dahil olacaksınız. O yüzden sosyal bir hekim olmanız hem mesleğinizdeki başarınızda, hem sizin mesleğinizi sevmenizde, hem de açıkçası para kazanmanızdaki en kıymetli neden olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir hasta sizin dolguyu ne kadar kaliteli veya kanal tedavisi ne kadar kaliteli yaptığınızı anlayamaz. Ama sizi bir daha tercih etmesi için en önemli kriter sizi sevmesi olacaktır. Bu konu ne kadar etik ondan emin değilim ama sosyal bir hekim olmak çok kıymetli. Biz mezun olduktan sonra diş hekimliğinde uzmanlık sınavı adını verdiğimiz bir sınava giriyoruz ve 8 tane farklı ana bilim dalımız var. Bunlar ortodonti, cerrahi, protez, restoratif, endodonti, pediatri, periodontoloji ve ağız diş radyolojisi. Bunlardan birini seçebiliyorsunuz. Önerir miyim konusunda biraz önce de söylediğim gibi çok fazla diş hekimi mezunu olduğu için kendinizi onlardan ayırmanın en keskin noktalarından birisi bu. Kesinlikle öneririm.
İkisinin de kendilerine göre avantajları ve dezavantajları var. Özel üniversitenin en büyük avantajı, size şöyle bahsedebilirim. Biz laboratuvar ortamında fantom dediğimiz maketler üzerinde çalışıyoruz. Özel üniversitede okuduğunuz zaman bunların kalitesi ve sayısı çok iyi durumda oluyor. Benim duyduğum kadarıyla bazı devlet üniversitelerinde arkadaşlar fantomlarda çalışmak için sıra bekliyorlar. Bu gibi sorunları özel üniversitede pek yaşamıyoruz. Ama özel üniversitelerin kendileri içinde çok ciddi sorunları da var. Bunları çok iyi araştırmanız gerektiğini düşünüyorum. Devlet üniversitelerinin avantajları konusunda da akademik kadroları daha düzenli ve daha kaliteli ve daha geniş kapsamlı olduğunu düşünüyorum. Tabii ki bu seçeceğiniz üniversiteden üniversiteye değişiklik gösterecektir ama kendi kararınızı ikisini de araştırarak vermeniz gerektiğini düşünüyorum. En fazla aldığım soru bu bölüm için el becerisi gerekli olup olmadığı. Şöyle, bu size bir avantaj sağlayabilir ama siz evde otururken eliniz ne kadar becerikli veya değil buna karar veremezsiniz. Beceriksiz olsanız bile biz 5 yıl boyunca zaten el becerimizi geliştirmek üzerine eğitim alıyoruz. O yüzden bu kesinlikle bir kriter değil bölümü seçmek için. Tercih yapacak öğrenciler, ben her şeyden önce klişe olarak yani sevdiği bölümü kesinlikle seçsinler. Çünkü 30-40 yıl aynı mesleği yapacaklar. Ama bunun dışında şöyle spesifik bir şey söyleyebilirim. Özel üniversiteyi seçecek öğrenciler tercih tanıtım günlerinde anlatılan her şeye çok inanmasınlar. Kendileri ayrıyetten o okulda halihazırda okumakta olan öğrencilerle özel iletişime geçerek daha doğru bilgiler alabilirler. Diş hekimliği bölümü her ne kadar zor bir bölüm olsa da bence çok keyifli bir bölüm. Üniversiteye başladığınız birinci sınıfın ilk haftasından itibaren üzerinize önlüğünüzü giyiyorsunuz ve her hafta o mesleğin içinde oluyorsunuz. Her hafta bir şeyler yapıyorsunuz ve çok aktif bir şekilde çalışıyorsunuz. Hatta hocalarınız size doktor bey, doktor hanım diye hitap ediyorlar. O yüzden bu bence çok keyifli kılıyor bölümü. Bence bu konudaki en büyük yanılgı insanların diş hekimlerinin yaptıklarının çok kısıtlı olduğunu düşünmesi. Mesela ben sizlere sorsam diş hekimi ne yapar diye, çok büyük ihtimalle diş çeker, kanal tedavisi yapar, protez yapar gibi şeyler söyleyeceksiniz. Ama bunun yanında bizim yaptığımız çok kıymetli bir şey var. Bu da ağız içinde biz dedektif gibi çalışıyoruz. Neyi kastediyorum? Örneğin sizin karaciğerinizde, bağırsaklarınızda veya midenizde bulunan rahatsızlıklar ağzınızda önemli ipuçları barındırabilir. Hatta cinsel yolla bulaşan hastalıklar mesela HPV gibi çok ciddi ağız içinde ipuçları vermekte. Bu yüzden bir kliniğe bir hasta geldiği zaman siz onu bir bütün olarak düşünmek zorundasınız. Siz o hastanın sadece ağız ve diş sağlığından değil, o hastanın bütün sağlık statüsünden sorumlusunuz. Bir hasta size dişim ağrıyor diye geldiği zaman siz bütün ağız muayenesini yaparak onun diyabet teşhisi konulması için hastaneye yönlendirebilirsiniz mesela. Bu konuda ufak bir hikaye anlatabilirim sizlere. Geçen hafta hocamız derste bize bahsetti. Bir hasta geliyor kliniğe, ağzında bir yara var, ufak bir tomurcuk lezyon var. Bunun için geliyor. Hocamız inceliyor, ağız statüsü gayet normal. Fakat bu lezyondan şüpheleniyor. Hastayı Tıp hekimine yönlendiriyor, tahliller yapılıyor ve hastaya kanser teşhisi konuluyor. Bizim hocamız aslında ufak bir merhem yazıp 2 günde yarayı iyileştirebilirdi. Ama burada diş hekiminin en önemli rolü yarayı iyileştirmekten ziyade hastayı bir bütün sağlık olarak düşünmesi ve bu konuda onu yönlendirmesi olacaktır. Ben kendimce hiç bir rahatsızlık duymuyorum bu konuda. Ama şöyle bir şey var bize öğretilen. Dişçi ve diş hekimi ayrımı olarak şöyle yaygın bir hikaye vardır. Eskiden berberler de diş çekermiş diye. Sizi o berberlerden ayıran şey sizin tıp bilginiz. Biz fakültede çok yoğun bir tıp eğitimi alıyoruz ve siz hasta koltuğuna oturduğu zaman sadece onun ağız sağlığını değil, bütün sistemik sağlığını düşünmek zorundasınız. Bu sizi diş hekimi yapıyor. Bu yüzden gelen hastaların dişini çekip yollamaktan ziyade biz onlara bir hekim gibi yaklaşıyoruz. Bu konuda bazı arkadaşlarımız rahatsızlık duyuyorlar dişçi denmesinden ama açıkçası ben hiçbir şekilde rahatsızlık duymuyorum. Bu da sizin karar vereceğiniz bir şey ama ben şöyle iki yönünden bahsedebilirim bunu. Kendi fikrimce kendi işletmemi açmak benim için daha uygun. Çünkü kendi işinizin patronu oluyorsunuz, kliniğinizdeki her şeyi siz yönetiyorsunuz ve maddi olarak da iyi bir hekimseniz gerçekten çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Bir yere bağlı çalışmanın şöyle bir avantajı var. İşletmeyle alakalı hiçbir sorununuz olmuyor. Kafanız rahat bir şekilde sadece doktorluğunuzu yapıyorsunuz ve insanların pek bilmediği şöyle bir konu var. Diyelim ki bir cerrahsınız. Siz farklı farklı kliniklerle anlaşıp bir haftada 7 farklı klinikte ayrı günlerde onlara gidip o şekilde çalışabilirsiniz. Bu da size gerçekten iyi bir maddi kazanç sağlar ve daha rahat çalışma özgürlüğü de sağlar. Bu mesleğe girdikten sonra sizin kendi karar vereceğiniz bir şey. Şöyle size ortalama bir rakam veremem. Çünkü bu sizin kendinizi ne kadar geliştirdiğinize, kendi özel işletmeniz olup olmadığına veya hayatta ne gibi riskler aldığınıza göre çok değişir. Ama şunu söyleyebilirim, siz başarılı bir hekim olduğunuzda gerçekten çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Ama başarısız bir hekim olduğunuzda da beklentileriniz hiçbir şekilde karşılanmayacaktır. Evet, bunu çok yaşıyorum. Arkadaşlarım olsun, hiç tanımadığım insanlar olsun. Ama bazı arkadaşlarımın bu konudan rahatsızlık duyduğunu düşünüyorum. Böyle olacaksanız bu bölümü gerçekten seçmeyin. Ben bu insanlara yardım etmekten çok keyif alıyorum. Bu yüzden yaptığım mesleği çok seviyorum. Herhangi bir para kaygısı olmadan insanlara yardım edebiliyor olmak bana kendimi çok iyi hissettiriyor. Siz bu bölümü seçecek olduğunuzda kendinize şu soruyu sorabilirsiniz. Ben insanlara para kaygısı duymadan da yardımcı olmaktan keyif alır mıyım, almaz mıyım? Eğer bu soruya kendinizce bir pozitif cevap buluyorsanız kesinlikle bu mesleği yapmaktan çok keyif alacaksınız. Son olarak bölüm her ne kadar zor olduğunu söylesem de bence inanılmaz keyifli bir bölüm. Ben seçtiğim için çok memnunum. Mesleğimi icra etmekten de çok mutlu olacağım. Eğer bu bölümü seveceğinizi düşünüyorsanız bence kesinlikle seçmeyi ciddi bir şekilde düşünmelisiniz. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Eğer ki bana ulaşmak isterseniz ve bir şey sormak isterseniz seve seve yardımcı olurum. Bugünlük bu kadardı. Paraf Akademi'ye takipte kalın.